Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kafa topu oynayacağız. Uzun zamandır oynamıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir çark var. Çarkımızı çevirelim. Kesin dandik bir şey gelir bize. Bugün farklı bir challenge yapacağız. Rakiplerimize 2-0 gol avantajı vereceğim. 2-0'dan maç çevirmeye çalışacağım. Bence çeviremem. Abi be, kötü bir şey gelme be. Eğer rakiplerim düşük seviye ise daha fazla bir... Bu neymiş? Yenile diyeyim. Ne oldu anlamadım ama olsun. Hemen şöyle ilk maçımıza bakalım. Rakibimiz kimmiş? Rakibimiz bizden 3 seviye büyük arkadaşlar. Sağlam oyuncu olduğu belli oluyor. 2 tane gol avantajı verelim. Büyük ihtimal yenileceğiz ama olsun. Ne oldu? Niye atmadı? At hadi. Çok güzel. 1. Bir tane daha at kanka. Çok güzel. 2. Şimdi bana yol ver kanka. 2-2. Harika. Siz de oynuyorsanız arkadaşlar kafa topu vs yaparız. Kalenden çık paşam. Kalenden çık paşam. Bir şut. Alex. Oba. Lan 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 lan. Arkadaşlar bu RDM çıktı. Hayır hayır. Hayır. Evet. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Alex. Abi adamın bütün oyuncuları saydım ya. Mesut Özil diyeceğim artık. Rakibin internette sıkıntı var galiba. Ama takır takır şut vuruyor. Mesut Özil vurdu. Hadi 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 hadi. Bir tane daha şöyle bir gol. Bir de gol yemiyor arkadaşlar. Zor yiyor bakın. Şey yani. Dandik bir adam değil. Ama interneti gidip geliyor, bir tuhaf bir şey oluyor. Evet, ilk rakibimizi yendik arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Zaten maçı da herhalde bıraktı. Şöyle kızdıracak öğren de gel yapalım. Hadi bitsin artık da.
Rakibim canlandı ama fark bayağı bir açıldı kanka. Daha dönemezsin. Çok canlar yanacak kanka. Ama yerden atma be. Bitti. Finito finito. Sakinleş. Hemen ikinci maçımıza bakıyoruz. Rakibimiz bizden 3 seviye küçük arkadaşlar ama son iki maçında yenmiş. Tehlikeli olabilir mi acaba? Buca JR. 1. At kanka 2'yi de. Aa, 1-1 oldu. At 2'yi at. Çabuk 2'yi at. 2. Çok güzel. 2-2 kanka. Lan hangisi gerçek top? Ay senin şansına. <laughs> Adamın şansına topa bak ya. 3-3 oldu. Hadi 4-3. Hadi 4-3. Süper. Evet. Fenerbahçe şu an önde Galatasaray 5-3 oldu. Rakip tanımıyoruz arkadaşlar. Bir de onlara şey veriyoruz. Gol avantajı veriyorum. 6 oldu. 10 olmazsa herhalde yakında şey yapacağım arkadaşlar. 10 gol atamazsam diye bir challenge yapacağım. Evet. Bir şut daha. Bir şut daha. Çok güzel bir gol daha geldi. Ve rakip oyundan kaçtı arkadaşlar. Hemen 3. maçımıza girelim. Evet, 3. maçımızda rakibimiz bizden 2 seviye büyük arkadaşlar. Alperen adında bir arkadaşımız. Bakalım Alperen bizi yenebilecek mi bu oyunda? Alperen'in kramponları da böyle Jix. Aman tanrım. Gel 2 tane gol at gel. Lan 2 tane gol at. Kaleye boş bırakıyorum. Çok güzel de çok zorlandı ya. Şöyle başladık Alperen. Hazırlan kanka. Kanka yavaşlan kanka. Sakın şey kullanma Alperen. Efekt kullanma. Özel güç kullanma. Evet. Direkten döndü. Hayır be. Ya özel güç kullanma diyorum. Hala özel güç kullanıyorsun. Sana 2 tane gol avantajı da verdim ben. Çok güzel bir gol attım arkadaşlar.
Hadi. Hadi bu gol gelir mi? Hadi bu gol olur mu? Hadi bu gol olsun. Bu neydi ya? Vay arkadaş, direkten döndü ya. Gol be! Son saniye gol attık. Ve gol arkadaşlar. Rakibimizi mahvettik burada da. Hemen yeni bir rakip bulalım kendimize. Evet, yeni rakibimizi arıyoruz. Yeni rakibimiz bizden tam tamına 3 seviye küçük arkadaşlar. Demon King adında Türk kardeşimiz ve karakteri benimle hemen hemen aynı. Hemen şöyle 2 gol avantajımızı verelim kardeşimize. At artık kanka. Çok canlar yanacak birazdan kanka. Öğren de gel yapayım. Biraz şok olsun bu. Şimdi 2-1 hiç beklemiyor. Benden tabii ki. Beni biraz şey sandı bu. Acemi. Ama ben şimdi buna bir 15 tane gol atayım mı arkadaşlar? Ve acemi şansı yedim. 15 tane gol atacağım lan sana. Atamazsam oyunu bırakma challenge yapayım mı? 3-3 kanka. Dikkat et. Dikkat et geliyor. Dikkat et kanki. Çok havadan zaman kaybettirme bize. Gelme. Gelirsen gol yersin. Hiç büyük top kurtaramaz seni. Oyna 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 oyna. Çabuk çabuk seri. Şöyle 5 olduk kanki. Hemen öğren de gel yapalım. Oyundan çıkarttırayım ben bunu. Ağlama lan. Ağlama. Of. Hatalıyım. Ben şimdi seni ağlatacağım kanki. 6-4. Çabuk çabuk 10 gol atacaksın da çok oynuyorsun zamana ya. Bu ne arkadaşlar? Bunun yaptığı ne? Ben de zamana oynayayım. Hadi gel. Anam kendi kaleme gol attım lan. Vay arkadaş. Hatama bakar mısınız? Çok güzel oldu. 7-6.
8-6. Ağla şimdi bebe. Bebe ağla. <laughs> Arkadaşlar bu rakibimizi de affetmeden yendik. Hemen şimdi yeni bir rakip alalım ve başarı kazanıldı. Maç canavarı olduk. Ve arkadaşlar şimdi son rakibimizi arıyorum ve 4 maçımı üst üste yendim. 5. maçımı yenebilecek miyim? Son rakibim benden bir seviye büyük BJK klanı ile Kovboy arkadaşımız geldi. Bakalım son maçımız neler olacak? Evet 1. Şu an önemsiz oynuyorum arkadaşlar. Alıştırma biraz korkutuyorum onu. 2. Bekliyor musun bunu? Bunu bekliyor musun? Beklemiyorsun. 2-1. Kanka birazdan seni mahvedeceğim. Eğer özel güç kullanmazsan. Kanka çok canlar yanacak birazdan. Bekle. Bekle kalende bekle öyle. Of ne goldü be. Maşallah Alex. Evet arkadaşlar son maçımızda şu an 2-2 beraberlik. 2-0 avantajlarını hep rakiplerime verdim. Ve şu an son maçım 5. maçımda 3-2 öne geçtim. Şu an Türkiye İtalya maçını yönetiyorum. İtalya'yı da inşallah böyle koyarız. Yeneriz. Yani öyle diyelim madem. Kibarcası. Oğlum bu niye gol yemiyor? Çok riskli arkadaşlar. Şu an hayır be, hile yaptın. Delikanlı gibi oynasana be. Hayır hayır. Hayır. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar son maçımda çok talihsiz bir şey oldu. Son maçındaki kendi hatam yüzünden son maçımızı yenildik rakibimize ama kendi hatamdı. Umarım videomuzu beğenir, like ve yorum atmayı unutmazsınız. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Bir de zaten şöyle bir şey var. Hani ben özel güç kullanmadım pek. Onlar kullansa çok nadir kullandım. Başta kullandığım zaman daha iyi şeyler yaparım arkadaşlar. Beni eklemeyi unutmayın. Buradan beraber sizinle maç yaparız. Haberiniz olsun. Şimdiden iyi seyirler.